Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <gasps> Bu ne şıklık, bu ne şıklık Allah'ım.
Tıklık sizin kadar olamam.
Allah'ım maşallah.
Sizin kadar olamam. Zuhal Hanım.
Ali iyi çek elbiseyi. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Sağ olun, hoş geldiniz.
Nasılsın Aysel'cim? Hoş bulduk, hoş bulduk. Aman da aman merhabalar tekrar herkese. <laughs> Aysel'e uygun bir giriş yapayım dedim kahkahalarca.
Evet, hoş geldiniz Zuhal Hanım.
Ay hoş bu, çok şıksın elbisene. Bu sarı siyah uyumu çok hoştur.
Teşekkür ederim, sizin kadar olması. Teşekkür.
Yine güldük.
Evet.
Mutfakta da sanırım.
Çok güzel.
Güle eğlene bitirdik herhalde yemekleri.
Kesinlikle.
Yetişti diye düşünüyorum.
Yetiştirdim, hepsini yetiştirdim.
Ah harika.
Masamı da hazır.
Masa da hazır.
Evet.
Amanlarda çift servisler de açılmışlar da.
Evet.
Efendime söyleyeyim de. Salon da güzelmiş. Vedi Bey nerede?
İçeride.
Ne yapıyor? İstirahatteler.
Evet, çok yoruldular.
Şu zile bak. Ne işaret ediyorsun? Aa, ne kadar güzel halılar. Duvar halısı kaç yıllık?
100 yıllık Zuhal Hanım.
Ha, ondan senin dikkatini çekti. Aman dikkat edin bu halıya. 100 yıllık diyor, gözü kaldı Gürbüz'ün antika.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nasılsınız lütfen?
Merhabalar, pek hoş bulamadık.
Teşekkürler.
Aysel Hanım, ne yaptınız? Zuhal Topal'ın gelişine özel kurban mı kestiniz?
Aysel Hanım nasılsınız? Selamlar.
Ne yaptınız böyle?
Değişik kadın ya.
İyi akşamlar.
Merhaba, hoş geldin
Merhabalar.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Belia. Merhaba Sevilay.
Bütün apartman
Evet,
İyi akşamlar.
kokuyor. Sizin gelişinize özel kurban mı kesildi?
Mürvet.
Ne yapıldı bu apartmanda Zuhal Hanım?
Sen de hoş geldin Mürvet.
Kokuyor, hoş bulduk.
Evet, hoş geldin Mürvet.
Ay!
İyi akşamlar.
Ay iyi akşamlar.
Nasılsınız?
Aman Allah'ım.
Bakın gece dışarı çıktığınızda bu renkleri giyin ki Hafazan Allah bisiklet de arabaydı çarpmasın size. Ay çok güzelmiş renk.
Teşekkür ederim.
Çok şıkız hepimiz.
Ben buradayım diyor, buradayım.
Siz de öylesiniz Zuhal Hanımcığım.
Levent buradayım diyor.
De Mürvet ne diyor kapıdan girer girmez? Ne oldu kurban murban diyorsun.
Sizin gelişinize özel kurban kesildi
Tövbe
Evet.
herhalde apartmanın girişinde.
estağfurullah.
Neler kokuyor apartman. Ne yaptınız böyle?
Ne?
Koyun kestim.
Bana mı sor? Ben bir şey yapmadım. Bana sor ne yaptınız böyle diyor.
Kurban mı kesildi?
Develer, kurbanlar kestim.
Kokular.
Zalcım. <laughs>
Ah canım işkembe var ya, işkembe.
Kokular yayılıyor, yayılıyor.
Ha.
Apartmanın girişinden itibaren.
Koku var evet ama işkembe kokusu yani.
İşkembe, kuyruk yağı kokuyor.
Evet, bayağı kokuyor ama çok rahatsız
Kuyruk yağı var.
Kuyruk yağı da kokuyor.
edici bir koku var. Çok rahatsız edici.
Mis. Niye siz alışkın değil misiniz? Sevmez misiniz?
Hayır.
Kuyruklu içli köfteden yemez misiniz?
Tamam, ondan o farklıdır. İşkembe farklıdır Zuhal Hanımcığım.
İşkembe sevmez misiniz?
Yemiyor musunuz?
Yok çok yok yemem ben.
Ya çok tercih etmiyoruz.
İşkembe sadece bir şeyi toparlasın diye sağlığım için içiyorum.
Herkesin sevdiği bir şey değil.
Sakatat çok sevmem.
Sirke sarımsak mı diyorsun?
Bakalım aynen iyi geliyor.
Bakacağız.
Bakalım bugün nasıl yapmış.
Masaya bakın önce tabii.
Ağır misafirlerin
Masada çiçeklerimiz direkt göze çarpıyor. Solmuş, ölmüş papatyalarımız.
Daha özenli isterdim ben.
Biraz daha özenli evet olursa daha iyi
Olabilirdi.
Bu bardaklar benim mi?
olur.
O kadar uzak ki benim mi bunlar?
Evet.
Ha, tamam, şöyle önüme alayım o zaman.
Lütfen.
Et kokusu vardı, yağ kokusu vardı, işkembe kokusu vardı. Çok ağır bir koku vardı evin içinde.
Eve girdiğim zaman koku vardı tabii ki. İşkembe kokuyordu, yağ kokuyordu, kuyruk yağı kokuyordu. O da çok normal yani. Normal ağır yemekler çünkü bunun kokmaması mümkün değil zaten.
Apartmana girer girmez bizi bir ağır yemek, yağ kokusu, işkembe kokusu karşıladı. Bir kere bir evde işkembe pişiyorsa evi iyice havalandırman lazım. Sonuçta bu eve misafirler geliyor. Apartmanın girişine kadar işkembe kokusu, kuyruk kokusu aşırı zaten girer girmez beni rahatsız etti.
Evde korkunç bir koku vardı. Resmen koyunu tencereye atmış gibiydi.
Bir de sağınızda değil, sizin de sağınızda değil.
Çiçekler, evet, özensiz.
Çiçekçime kızacağım o zaman.
Sağınızda.
Özensiz.
Sizin için kızacağım.
Çiçekçiye kızın neden böyle bir çiçek hazırlamış ortaya
Evet, çok özensiz.
Çok özel.
böyle bir programda?
Ben küçük ve şey yaptım. Çünkü çok, evet küçük çünkü yer kaplıyor.
Masa da küçük. Öyle sade bir şey seç.
Hani
Örtünüz de çok
Bu şey
Fazla çiçek.
günlük.
yok
kim işledi bunu?
Günlük mü?
ya şey
Örtünüz de çok günlük.
Günlük mü?
Evet.
Ha, ben tam bunu soracaktım. Kim işledi bunu?
Bu rahibe işi.
Rahibeler mi işledi?
Elleriyle işlemişler. Bu 40-50 yıllık bir örtü.
Ne zaman? Aa, çok güzel. Bizim anneannemde mi babaannemde mi ne vardı
Tabii ki.
Evet.
aynısı?
Nasıl günlük örtü? Senin örtün gibi mi?
Evet, rahibe işi.
Aa, rahibe işi nasıl
Renkli çiçekli.
Yok, rahibe işi.
ya? El emeği.
Efendim? Benim
nakış oluyor değil mi?
Renkli çiçekli yani bölünce tabaklara uyan bir masa örtüsü değil.
sizin masa örtünüzden daha güzel.
Kesinlikle. Değil bence size göre.
Günlük. Evet.
Çiçekleriniz
Sizinki çok şatafatlıydı, burası da çok sade.
Şatafatlı mı masa o?
çok günlük.
Dün çok şatafat.
Tabii ki buna göre.
Masa örtüsü mü?
Hayır, sizden bahsetmiyorum. Genel olarak söylüyorum.
Onun masa örtüsü mü?
Hayır, dünkü rahatsız edici bir örtüydü
Evet.
Basit.
bence.
Çok fazla.
Benim onu günlük kullanıyorum.
Bu da çok kahvaltı masası gibi geldi
Yani bu
Evet, biraz günlüğe kaçmış, daha şık bir şey olabilirdi.
bana. Çok günlüğe kaçmış.
Haklısın. Bu kadar emek etmiş
Aynen, davet için uygun değil.
Ben biraz kaysam şunu
rahibelerimiz.
ya günlük değil, el emeği bir
nasıl?
Elleriyle iş.
örtü bence.
Ama olmamış masaya.
Günlük olduğunu düşünmüyorum ama.
Daha şık bir şey olabilirdi.
Kaşık çatal yeri pek doğru.
Peki. Çorbamız ne çorbasıydı? Buğday çorbası.
Buğday çorba.
Ama eski bir çorba değil mi? O bildiğimiz buğday çorbalarından değilmiş.
Tabii ki, tabii ki.
Bakacağız, göreceğiz bakalım
Çok farklı.
Görelim
Sen
nasıl bir çorba.
bakalım.
bilirsin Belia bu çorbayı.
Biliyorum tabii ki.
Hatay
Alayım, alayım,
Evet, biliyorum.
yöresine özgü.
alayım.
Bilmez olur muyum?
Teşekkür. Bunu da vereyim mi?
Hayır, hayır. Ben alacağım.
Böyle. Evet. Ne şık olmuş değil mi Aysel?
Teşekkür ederim.
Çok şık.
Vallahi çok hoş.
Masa düzeni asla benim beklediğim bir masa düzeni değildi. Benim masa düzeni anlayışım asla böyle olamaz. Zaten benim günümde göreceksiniz bunu. Evet, el emeğiydi o serilen örtü. Çok özensizdi benim için. Çiçeğin, ne bileyim, bazı çatal bıçakların olmayışı. Çok özensiz buldum.
Masa düzeni yani dün benimkini beğenmedi ama kendisininki de çok güzel değildi. Çok sıradan, çok eksikleri vardı. Sürekli bana laf söyledi ama kendisinin de masası aşırı da güzel değildi. Dün benim ekmeğime tost ekmeği dedi. Sırf bana laf vermemek için kendisi bugün pide ekmek almıştı.
Masa düzeni hiç hoş değildi. Çatallar, kaşıklar birbirine girmiş durumdaydı. Hiç beğenmedim. Eksik vardı, ekmeklik eksikti, peçetelik, baharatlar eksik vardı.
Masa düzeninde eksiklerimiz çoktu. Peçeteler yoktu, ekmeğimiz yoktu, suyumuz eksikti, servis eksikti, çatal kaşıklarımız eksikti. Vallahi 2 gün oldu doğru düzgün bir masa göremedim. İnşallah ben de göreceksiniz ama onu.
Menüyü nasıl buldunuz? Levent sana sorayım.
Çok ağır.
Ağır.
Çok fazla ağır, evet. Hepsinde et var, pirzola var, kuyruk yağı var, işkembe var, bulgur var, pirinç var.
Ağır misafirlere ağır yemek yapmışım.
Çok arka arkaya.
Bak ağır misafirleri
Çok ağır yemek ama çok.
Tabii ki.
ağır misafire ağır menü diyor. Peki kolay mı menü?
Kolay değil miydi? Hepsi çok kolay geldi bana.
Hepsi çok kolay.
Hayır, menü kolay değil. Hiç kolay değil.
Yani
Hatta nasıl yetiştirecek acaba diye merak ettim
Vallahi ben de
hazır
ben.
merak ettim.
işkembeyi pilava doğramanın neyi zor?
Et pişme süreleri var.
Etlik pirzola zaten kendi kendine pişen bir yemek.
Hayır.
Kendi kendine.
Birazdan
Pirzola zaten yumuşak.
Ne yetenekli yemek kendi kendine.
belki menüye bakmadınız çok ama hakikaten ağır.
Pirzola yumuşak mı?
Ya zaman olarak Nasıl yaptı ben de merak ediyorum.
Elle yoğrulan, açılan, ne bileyim emek isteyen ne var?
Arkadaşlar bir şey diyebilir miyim? Masamızda eksikler var, fark ettiniz mi?
Ne gibi?
Tuzluk yok. Ekmek yok.
Tandır ekmeğimiz yok.
Ekmek yok, tuzluk doğru.
Nerede tandır ekmeğimiz?
Hiçbir şey yok.
Aa, orada
Peçetelik yok.
Hepsi
Dün
peçeteler.
gelecek.
takılmıştı Nurvez Hanım şeye, tandır ekmek.
Tandır ekmeği istiyorum ben.
Peçete yok, ekmek yok,
Hı hı.
Orada arkada.
içecek yok, hiçbir şey yok masada.
Belki de şu geldi benim aklıma. Masa küçük ya, ondan mı oraya koydu, ek masa açmış?
Yok.
Bence unuttu Zuhal Hanım.
Unuttu mu diyorsun?
Evet, unutmuş.
Bence bayağı boş, şuraya
Bu
Ben de sanki masa
sığardı.
çok boş.
küçük küçük de ondan mı koymadı gibi
Hayır.
Yani küçük de olsa hani yer kaplamazdı aslında
şimdi. Evet,
Evet, yer var.
orada dursa sadece en azından.
peçetelik falan orada görüyorum ama.
Tuzluklar olabilirdi.
Tabii tuzluklara demiyorum.
Evet.
Ben sürahi ve ekmeği diyorum acaba.
Sürahi, ekmek ve peçete.
Evet.
Evet.
Sularımız dolu değil.
Bizi ağır misafir olarak gördü. Çok güzel bir kelimeydi o. Hoşumuza gitti ama yemekleri pek hoş değildi.
Bu kadar ağır olması, işkembenin, kuyruk yağının hepsi bir arada kullanılması olmaz yani. Çok fazlaydı.
Ağır yemek yapması çok güzel, takdire şayan, zaten bunu belirtmiştim. Ama bu kadar ağır yemeklerin bu kadar arka arkaya yapılması tabii ki yanlıştı. Geçişler çok yanlıştı. Hepsinde et vardı, çok ağırdı. Evet, ağır misafirleriz biz çünkü herkesin katıldığı ya da katılabileceği bir program da değil bu. O yüzden biraz daha seçici, biraz daha dikkatli yemekler, daha sıralaması daha uygun yemekler seçmesini beklerdim.
Ağır misafirlere ağır yemek, akşam yemeğine bu kadar ağır yemek yenmez. Ben bu menüyle ağır misafir olmak istemiyorum.